Merhaba arkadaşlar, Kuzenler kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda Noob 2 var, Taha var ve ben varım. Arkadaşlar bugün Human Fall Flat doğa yürüyüşü oynuyoruz. Tutarsa yine gelecek böyle video. Neredesiniz siz?
Biz gittik gel hele ağaçta yeşil bir ağaç var oradayım.
Geldim işte. Burada bir tane şey var, kaya. Orada mısınız?
Yok bak görürsün bak. Ha buradayız işte bak ben buradayım.
Dur bir. Gözükmüyor. Lan. Bağlantı koptu ya. Yine gireceğim. 0. Human.
Lan orada doğa yürüyüşü bul işte iki kişi varken.
İki de. Aa burada. Buradasın lan.
Yok, yokum ben.
Buradasın.
Bir şey yapsana.
Bak Human. Human 07 69 08.
07.
69 08.
Tamam.
Bu oyun gidiyor lan.
Arkadaşlar tekrar katılıyorum. Ve Kuzenler kanalına abone olun. Ben hadi direkt böyle yapayım. Ben arkadaşlar geri sesi kapatıyorum. Evet, kapattım. Çok ses geliyor, bir de telif yeriz. Bak yine gitti. Bağlantı gidiyor ya arkadaşlar.
Ne diyorsun ben Aa, senin bağlantı gitmiş.
Human 07 69 08.
Ben kuruyorum ya, ben koyuyorum ya. Oyun kuruyorum ben.
Gidiyor falan çekmiyor ya.
3 kişi.
Çekme sen.
Seviyeyi kilitle. Yok. Devam et.
At ne at?
Human 016 061.
0
16
Ya kendi bulsun Emir.
061.
0 60
16 61. Çıktı bak buradayım.
Ne vuruyor lan?
0 16.
Oğlum sen taşımıyorsun ama haklı çocuk.
Ben.
Söyleme diyorum.
Oğlum orada 3 kişilik var ha.
Emir.
Evet.
Bu mu? 0 60 01 60 61 o mu? Tamam.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben geri girdim. Çünkü Noob 2 tekrar kurdu. Ben cidden böyle yaptım ben.
Oğlum benim eller niye böyle?
Geri böyle.
Gibi baksana.
<laughs> Bunu bitireceğiz bir gün. Lan! Emir!
Geri çek noktasından.
Geldim. <laughs> Ta yanımda. Lan! <laughs> Ta ne yapıyorsun? Ta bırak beni. Ta bırak beni.
Kendim.
Ne yapıyorsun ya? Bunu ben seni atacağım. Gel gel. Gel oğlum gel. Gülüyor bir de arkadaşlar komikmiş gibi.
Aldım. Baltayı aldım.
Merhaba.
Bırak.
Merhaba.
Bırak.
Al baltayı bırak.
Niye lan?
Baltayı bırak.
Git oradan al, taşın üstünde var.
İçer misin aşağı? Beraber içerim.
Balta gitti ki. Zor. Balta gitti. Geçmiş olsun.
Arkadaşlar ya ben bir türlü çıkamadım.
Bak şey yapacağım. Zıplayıp.
Bu arada bu seri tutarsa yani Human Fall Flat yeni seri gelebilir. Başka oyunda ama. Bunun ikincisi gelir tutarsa.
Bay bay.
Bakalım burada balta var mı? Taha'yla Noob 2 balta falan diyordu.
Bırak lan, o benim baltam. Ya baltayı
Oğlum siz ne kavga ediyorsunuz lan?
Ya balta varken baltayla beni aşağı atıyor.
<laughs> Bırak lan. Bırak. Bırak lan. Bak bırak.
Sen al. Sen al bu işi. Tutayım ben onu.
<laughs> Lubiki bırak.
Sen al.
Taha.
Sen al bu işi.
Hadi bakalım.
<laughs> Ne yapıyorlar?
Kolaysa.
Hadi gidelim.
<laughs> Geldi atladı.
Ne ki oradaki gitti mi?
Ne? Ha, gitti gitti.
Oradaki balta.
Senin sayende geçmiş şimdi.
Hadi bakalım bitireceğiz mi? Bitiremezsek yine de şey yapabilirim. Aha ittim ben. Nubiki ver o baltayı bana. Yoksa aşağı atılacaksın. Ver. Aferin böyle verirsin. Almış da.
Gelmiş sonra gel al diyor.
Hala ben de diyor.
Lubiki.
Yardım et! Daha yardım et! Daha yardım et!
Aa, ben ağacı kesmeye çalışıyorum.
Ne oldu?
Demiyorum ya, beni çekiyor.
<laughs> Tamam hadi tamam.
Tamam. Bu dal çıkmış bir baksana.
Oğlum ağaç düşüreceğim lan ben bu ağacı.
Dal çıkmış mı bir baksana. Ha, çıktı bu. Efe abi sen şu boş dalları at.
Neden? Ne yapacağım?
Onları atman lazım. Çıkıp onları bir göle at.
Böyle.
Hı.
Neden?
Böyle.
Nasıl atacağım ki?
Kestik. Diğer taraf.
Kesildi.
Kesildi bak bu demir.
Kesildi. Şimdi bunu iteceğiz değil mi?
Hayır, diğer tarafta var bir tane, bekle.
Oğlum bir şey olmaz ya. Lan düştüm ya.
Bir şey olmaz.
<laughs> Dur ben bunu atayım.
At Efe abi. Tamamdır. Bütün dalları kestik, taşıyoruz.
Evet, şu araya koyacağız şimdi.
Lan düştüm.
Götür götür götür. Sen götür, ben arkayı tutuyorum.
İyi.
Tamamdır. Tut şimdi.
Ha, köprü yaptılar ağaçtan. Ağacı dallarını kestiler.
Daha biraz daha sökmeliyim.
Ben arkadan iteceğiz.
Balta bende.
Baltayla ne yapmayı düşünüyorsun?
Of tamam tamam tamam. Üstünden geçeceğiz.
Oldu mu?
Oldu mu?
Lan ellemeyin.
Ay bir saniye.
Bir dakika ben geliyorum.
Ya.
Tutuyorum.
Lan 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 lan.
Aa beni bırak.
Dur iki. Dur iki.
Aa bırak beni. Çıksana, zıpla.
Allah Lubiki gel.
Zıplayamıyorum. Bırak.
Hayır. Dur iki, ben seni şimdi kaldıracağım.
Lubiki.
Yok.
Lan düştüm.
Tamam. Tekrar sallanabilir miyim acaba? Şöyle. Hadi be. Aa yaptım.
Bir tamam. Tabii ki ben seni çekeceğim orada.
Ben geldim.
Bekle. Dur öyle. Dur öyle. Dur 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 dur.
Kafamı çek. Kafamı çek.
Bekle.
Aa geçti. Lan tam geçiyordum.
Bekle. Ha, bırak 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 bırak.
Lubiki tam geçiyordum ya.
Bırak orayı. Ha tamam tamam bırak bırak. Tamam tamam. Atlıyorum. Oha ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir saniye. Hızlı yapayım. Zıplaya zıplaya gel.
Evet, çift noktasından yeni.
Tek noktası. Aa abi burası çok sıkıcıydı.
Şimdi arkadaşlar biri geldi, durdurmam lazımdı. O yüzden durdurdum. Hadi hadi. Hadi lan. Hadi. Hadi bu kadar yeter ya.
Hayır.
Video.
Bitireceğiz demedik mi?
Hayır bitireceğiz dedik.
Ama kurgulama falan var.
Yapamayız. Nasıl bir yaparım?
Ya yardım edin şuradan Lan buradan taş almışsınız.
<laughs> Daha gel.
Bu taşı kullanacaksınız. Nereden buldunuz bu taşı?
Bilmiyorum.
Nereden gördünüz?
Bekle.
Ver onu.
Efe abi bırak bırak. Efe abi.
<laughs> Hadi hadi ağlama hadi. Hadi Lupike. Hadi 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 hadi.
Tamam. Aha tuttum.
Aha dur dur ben de geliyorum.
Yetiştim.
Bunu tutmuyor.
Bir saniye.
Değil
Tamam gel hadi gel.
Tut şunu. Tut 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 tut.
Lupike.
Bırak.
Lupike. Lupike. Lupike.
Atla sen. Hayır sen düşme. Düşme. İpi tut sen. Tamam tut tut.
Tut elleme.
Lan niye düşüyorum ya?
Abi elleme.
Efe abi bıraksana şu taşı.
Aa.
Hayır taşı tutuyor. Ya bırakmıyor, göbek atacak. Ne? Taşı aldım. Göğüs atmaya çalışıyor.
Ben gidiyorum.
Göğüs atmaya çalışıyor taşı.
Hadi sağlıcakla kalın.
Hadi tamam, beni tuttuğun için teşekkürler abi.
Ya yine çıkıyor. Ya bu taş da bir sorun var.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bunu bitireceğiz.
Arkadaşlar ben geri kurgulama falan CapCut'ta yapıyorum.
Arkadaşlar ben dedim ona. Ben çekeyim. Ben kurgularım.
Arkadaşlar ben de kurgulayacağım zaten. Yani.
Gelin.
Yine arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.
Oha tamam.
Mutlaka izleyin, like atın. Bay bay.